Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya'dan akıl almaz istek geldi. Zelenski açıkladı. Zelenski, Rusya'nın Birleşmiş Milletler'deki veto hakkı elinden alınmalı dedi. Rusya'nın Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Kurulu'na gönderdiği video mesaj yoluyla hitap eden Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Birleşmiş Milletler tarafından Rusya adil olarak cezalandırılmalı. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki veto hakkı elinden alınmalı dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Amerika'nın New York kentinde düzenlenen Birleşmiş Milletler yetmiş yedinci Genel Kurulu'na video mesaj yoluyla hitap etti. Ukrayna'nın İzyum kentinde ortaya çıkan toplu mezardan da bahseden Zelenski, Rusya'nın uluslararası mahkemelerde yargılanması gerektiğini belirtti. Zelenski, Rusya Ukrayna'ya halkımıza karşı suç işledi. Bu nedenle devletimiz Rusya'nın işlediği suçların adil bir şekilde cezalandırılmasını talep ediyor. Rusya'nın Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ndeki veto hakkı elinden alınmalı dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ilan ettiği kısmi askeri seferberliğe de değinen Zelenski, tüm dünyanın barış isterken Putin'in istemediğini söyleyerek Ukrayna barış istiyor ve Avrupa sadece barış istiyor. Sadece Vladimir Putin savaş istiyor ifadelerini kullandı. Konuşmasında batılı ülkelere de çağrıda bulunarak Rusya'ya karşı yaptırımların artırılmasını talep eden Zelenski, Ukrayna'da barışı sağlamanın yolu saldırgana karşı uygulanan yaptırımlardır ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'yı terörist bir devlet olarak nitelendiren ve ülkesinde işlenen suçlara karşı özel bir mahkeme kurulması gerektiğini de savunan Zelenski, Rusya ile savaşmamak için müzakerelerde yoğun çaba sarf ettiklerini söyleyerek bu savaşı kışkırtan biz değildik ifadelerini kullandı.